Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 10.000 kupa oldum ve Nani geldi. Yani Nani geldi derken kutudan çıkarmıştım, bir mega kutudan. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi 40. mega kutudan çıktı. Peki neden çıkardığım an video atmadım, onu da size söyleyeceğim. Arkadaşlar çünkü bunu çıkardığımda saat gece 3'tü. Ben de atmak istemedim. Yani çünkü hepiniz uyuyordunuz. Ben de telefonla oynamıştım. Ve 10.000'de o zaman kastım arkadaşlar. Şimdi sizlerle isterseniz Nani ile hemen bir maç atalım. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Arkadaşlar ve çok teşekkür ederim. Beni 20 abone yapmışsınız. Abone olan herkese çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar çok iyi kaçtık ha. Gerçekten iyi kaçtık ama. Arkadaşlar Nani ile çok iyi oynayamıyorum. Oğlum bu ne ya? Ana! O beni öldürdü, ben onu öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar olsun, yine iki kupa kasabildik. Videom buraya kadar da arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın ve her gün video gelsin mi gelmesin mi bana bir yorumlardan yazın arkadaşlar. Ve tekrar teşekkür ederim hepinize. Abone olan herkese, olmayanlara da teşekkür ederim. 20 abone yapmışsınız arkadaşlar. Hedefimiz 30 abone. Ondan sonra tabii ki giderek yükselecek. Hepinize teşekkür ederim. İyi ki YouTube'a başlamışım. Sizleri tanımışım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle.